Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a Pet Simulator X'e kaldığımız yerden efsane ve bombastik inanılmaz bir şekilde devam ediyoruz abicim. Bugün bu videoda gerçekten sizlere yeni gelecek olan güncelleme hakkında efsane ve bombastik bilgiler göstereceğim dostum. Ve gerçekten şu yanımda görmüş olduğunuz dostumuzla, yani Yağız dostumuzla birlikte, yani daha çok kendisi gitti bize gerçekten oyunda bulunması zor petler topladı ve sizlere o petleri göstereceğim. Yani gerçekten inanılmaz değerli petleri göstereceğiz ve inanılmaz şekilde sizlere bilgilendireceğim video olacak. Daha yani güncelleme gelmeden güncellemede neler olacağını gösteriyorum abicim. Bu zaten güncelleme bugün gelecek. Tamı tamına 16 saat sonra. Bu arada kendisinde selam var dostum. Nedense gözükmedi ama selamun aleyküm diyor. Abone like diyor. Bunu da yapmışsınızdır diye düşünüyorum açıkçası. Gerçekten dostum oyuna yepyeni Titanic petler geliyor. Yepyeni dünya geliyor. Hepsinden bahsedeceğiz. Hepsini göstereceğim. Hazırlıklı olmanız gereken konuları söyleyeceğim. Yani bombastik video olacak dostum. Evet, yanlış duymadınız. Bombastik video olacak abi. Yani gerçekten dostum belki de oyunda daha önce hiç görmediğiniz suç petleri, aa bu da mı varmış diyeceğiniz suç petleri de sizlere göstereceğim. Tabii ki de Yağız dostumuzun sayesinde sağ olsun gitti bize topladı getirdi ve kendisi bizlere sağ olsun bayağı güzel desteklerde bulundu dostum. Onları da göstereceğim. Kendisi bize 3 pet hediyesi etti. Katıl üyesi oldu görmüş olduğunuz gibi dostum. Yani Yağız dostumuza buradan gerçekten kocaman kalplerimi ve sevgilerimi yolluyorum. Aşırı büyük destekledi bizi sağ olsun. Yani kendisi yakında master üyeliği falan da alacak dostum. En son böyle Yağız dostumuzla Orhan dostumuza özel bir katıl seviyesi getireceğim. Yani böyle onu da hani öylesine getireceğim. Böyle bayağı bir üst düzey bir şey getireceğim artık en sonunda. Yani sağ olsunlar dostum, Orhan'la Yağız onu da alırlar diye düşünüyorum açıkçası. Yani öyle manyaklar, öyle destekliyorlar.
İşte bu.
Sizler de beni desteklemek, mutlu etmek istiyorsanız şu kırmızı butona tıklayabilirsiniz dostum. Abone olup yanındaki bildirim zilini de tüm bir şekilde açabilirsiniz. Like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz ve arkadaşlarınızla videoyu paylaşabilirsiniz. Yani nenenizi de dedenizi bile abone edin abicim. Artık şu 5K abone çok az kaldı. 5K abone de manyak çekilişler yapacağız. O zaman ne duruyorsun dostum? Abone oluyorsun, bu videoyu da 200 like'ı geçirdiğin anda gene bir 3 pet çekiliş olacak dostum. O yüzden hızlı bir şekilde like'ını atıyorsun, abone oluyorsun, bildirim zilini de tüm bir şekilde açıyorsun. Çünkü Jack'i izliyorsun dostum, ne olacağı da belli olmaz bu kanalda. Yani hep sizler kazanıyorsunuz biliyorsunuz ki. O yüzden bildirim zilini de açın ki anında bir şeylerden haberdar olun ve her videoda olduğu gibi dostum videonun sonlarına doğru da bir kelime söyleyeceğim. O söylediğim kelimeyi de yorumunuza kullanırsanız ve yaptığınız yorumun sonunda Roblox adınızı yazarsanız sizlere en düşük 10 milyon, maksimumda böyle 15 olur, 20 olur, 35, 50 olur, 100 M olur falan, belki de 1B atabilirim. Bunları da istiyorsanız videoda sona kadar atlatmadan ve hızlandırmadan izleyin dostum. Şimdi dostum tüm videolarımızı yaptığımıza göre videomuza geçebiliriz. Fakat öncesinde gelsin. Şimdilik top top top. Gerçekten inanılmaz dostum. Şimdi sizlere bütün her şeyi göstereceğim. Yeni gelecek olan güncellemede ve öncelikle hızlı bir şekilde rank reward'ımızı alalım. Her videoda yaptığımız totemi yapmazsak olmaz. Ve gerçekten Yağız dostumuzun bize atmış olduğu giftleri göstermek istiyorum sizlere. Yani aşırı mutlu oldum. Sağ olsun kendisi aşırı destekliyor bizi. Nihal dostumuz da bayağı bir döktürmüş sağ olsun. Hızlı bir şekilde görmüş olduğu gibi dostum bize 15 bin attı. Üstüne de 3 gol bin attı sağ olsun. Gerçekten inanılmaz büyük desteklerde bulundu. Bunları da alıyoruz abicim. O kadar atmış çok çok teşekkürler. Bütün hediyeleri göstereceğim videonun sonunda. Bunları şimdiden göstermek istedim dostum. Çünkü gerçekten aşırı mutlu oldum. Sağ olsun bayağı güzel hediyeler attı. Onun dışında da Blood Shadow dostumuz da bize offer vermiş dostum. Şu anda offer'ı kabul etmiyorum gerçekten çünkü görmüş olduğunuz gibi 100 milyarımız eksildi. Nedenini de soracak olursanız Yağız dostumuz bize sağ olsun dediğim gibi Oyunda gerçekten bulunması çok ama çok zor petler toparladı. Onları göstereceğim sizlere. Şimdi dostum her şeyi gösterdiğimize göre, her şeyi söylediğimize göre yeni gelecek olan şeylerden bahsedebiliriz. Gerçekten hızlı bir şekilde gösteriyorum. Önceki videoyu izlemediyseniz onu izleyin abi hızlı bir şekilde. Yani zaten güncelleme gelmesine gerçekten çok az kaldı. Güncelleme gelmeden güncellemeye hazırlıklı olun abi. Görmüş olduğunuz gibi dostum Sombrero Corgi ve Sombrero Axolotl gelecek. Yani bunların hem golden'ı var hem normali var. Yani gerçekten sabit ek gelebilir açıkçası veya şu görmüş olduğunuz eklerin içerisinden çıkan şeyler değişebilir. Ya bunun Mythical'ı falan çıkıyor da açıkçası. Gerçekten Rare'i çıkıyor, Base'i çıkıyor. Acaba bu görmüş olduğunuz pinyataların içindeki çıkan petleri mi değiştirecekler yoksa sabit ek mi gelecek yoksa başka bir şey mi olacak? En ufak fikrim yok. Dostumuz da dedi Jaack'in Max Chance diyor. Gerçekten Jaack'in Max Chance'ı zaten bu kadar olur dostum.
Allah!
Ya görmüş olduğunuz gibi dostum böyle Axolot'ların golden'ı gelecek ama yani bu muhtemelen bence sabit ek olur diye düşünüyorum açıkçası dostum. Onun yanı sıra görmüş olduğunuz gibi bunların Dark Matter'ını falan da yapabileceksiniz. Golden'ı mevcut, Dark Matter'ı mevcut falan, yani muhtemelen bunlar sabit ek olarak gelebilir veya event olarak gelebilir. Çünkü dediğim gibi bence bu Pinata eventine ek böyle Easter eventinde olduğu gibi farklı bir dünya yapacaklar bence dostum. Orada da sabit ekler mevcut olacak ve o eklerin içinden de bence hem 3 pet çıkacak hem bu görmüş olduğunuz petleri çıkartabileceksiniz diye düşünüyorum açıkçası dostum. Yani öylesi daha mantıklı olur. Birisi abicim ne olursun öyle bir şey getir, böyle bir şey getirmezsen ararım seni telefonla, gerçekten o bilgisayarın ekranını kırarım abi her neyse.
Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam tamam abim, cansın abim.
Dostum Jaack şakaları şakaları bırak, güncellemeyi tanıtmaya devam et. Onun devamında dostum ekranda görmüş olduğunuz gibi yeni 3 petleri mevcut. Yani gerçekten inanılmaz tatlış gözüküyorlar abi. 3 Jelly Corgi ile 3 Jelly Pig gelecek. Yani domuzcukla abicim Corgi gelecek. Corgi'nin Türkçesini <laughs> abi gerçekten en ufak fikrim yok. Bir bakacağım hızlı bir şekilde ne olduğuna. Corgi cins bir köpekmiş dostum. Gerçekten inanılmaz abi. Zaten köpeğe benziyor. Max Jaack gözü gerçekten hem gözümüz görmüyor hem matematiğimiz yok. Yani gerçekten her şeyden eksisin be abi be abla be. Yapacak bir şey yok dostum.
Hasbinallah.
Görmüş olduğunuz gibi gerçekten inanılmaz tatlı huge petler geliyor. Sizlere gerçekten huge pet geleceğini söylemiştim. Bunun yanı sıra dostum gerçekten oyuna yepyeni bir Titanic pet geliyor. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Titanic Jelly Cat gelecek abi. Gerçekten böyle jelibonumsu bir şey olacak dostum, biliyorsunuz ki zaten jelly jelibon demek. Yani bence güzel bir Titanic petine benziyor. Farklı bir Titanic peti olur diye düşünüyorum açıkçası. Yani böyle yürüyüşü falan böyle üstüne binmesi farklı olur diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hologram Titanic'i dışında hepsi birbirine benzer, böyle üzerine falan oturuyorsunuz. Sadece hologramda içine giriyorsunuz böyle petin. Onun dışında biliyorsunuz ki hepsinin üstüne oturuyorsunuz. Bence bu jelly falan jelibonumsu bir şey olduğu için yani içinde yüzebiliriz. Evet. Evet dostum, yanlış duymadınız, bildiğiniz içinde yüzebiliriz diyorum. Yani belli olmaz abi. Bu Pris'in sağ solu belli olmaz. Jaack abartma sen de içinde falan yüzmeyi, şaka yapıyorum tabii ki. Yani Max Jack'in şakalar diyebiliriz açıkçası abi. Her neyse. Dostum bu Titanic petinden sonra da bence Titanic peti geliyorsa zaten biliyorsunuz ki kesinlikle ama kesinlikle Pristin abi parayı vuracak demektir. Exclusive ek gelecek, yani şu görmüş olduğunuz kristal ek yerine artık jeli ek gelir abici muhtemelen. Yani bence zaten bu Titanic artık kalkması gerekiyordu. Yerine yepyeni bir Titanic'le görmüş olduğunuz jeli Titanic'le bir ek gelecek abi. Onun yanı sıra dostum ekranda görmüş olduğunuz gibi Monkey Pinata gelecek. Yani hem normal hem de Golden'ı gelecek. Yani bunu nasıl yapacaklar gerçekten anlayamadım hala. Bence abi dediğim gibi bak çok fazla pet getiriyorlar ve bunlar muhtemelen yani böyle şu görmüş olduğunuz şeyleri kırarak çıkacak olan bir şey değil bunlar. O yüzden zaten yeni bir dünya gelecek ama bu petler yeni dünyada görmeyeceğiz. Yeni dünyada daha çok jelly tarzı petleri göreceğiz dostum. Bu pinyata tarzı şeyleri de bence bu pinyata event ile alakalı. Event olur, bir dünya olur, o tarz bir şeyler olacak dostum. Oraya getirecekler diye düşünüyorum. Sizlerin düşünceleri, yorumları, fikirleri neler, bunu yorumlar kısmında belirtin.
Zaten bu videoyu izlediğinizde çok biraz zaman kalmış olacak dostum güncellemenin gelmesine. Güncelleme gelmeden önce de ufak bir beyin fırtınası yapalım. Hazırlıklı olun abim, gerçekten elmaslarınızı kasın. Coinslerinizi falan kasmanıza gerek yok. Çünkü dediğim gibi yeni dünya gelecek. Gel elinizden gelince bence elması kasmaya bakın şu anda. Evet dostum, güncellememiz bu kadardı. Şimdi gerçekten sizlere oyunda bulmanızın imkansız olduğu, gerçekten çok zor oldu petleri göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi dostum, yani 1200 eksisi, ondan sonrasında 2000 eksisi, sonrasında 2000 eksisi, ondan sonrasında da dostum evet 2000 eksisi, ondan sonrasında da dostum görmüş olduğunuz gibi tamı tamına 1500 eksisi bir pet göstereceğim sizlere. Hepsini takalım bakalım nasılmış tipleri, nelermiş ne değilmiş. Bence bu peti görmemişsinizdir. Bunu da daha önce görmemişsinizdir diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü gerçekten değerleri çok yüksek ve çok nadir olan petler. Hızlı bir şekilde petlerimizi çıkarıyoruz ve yani bence dostum bu Huge Grim Reaper da çok değerli petlerden bir tanesi. Çünkü görmüş olduğunuz gibi tamı tamına 8700 eksisi var ve fiyatı oldukça yüksek, yani 100B bandının üzerinde. Ya bunun fiyatı bayağı bir artmıştı dostum. En son 130B falandı. Ben bunu 100'e almıştım. Yani 125'e rahat satardım ama biliyorsunuz ki ilk göz ağrım, ilk istediğim en çok petlerden bir tanesi olduğu için satmayacağım. Bunu görmüşsünüzdür illaki ama bu da dostum değerli petler kategorisine girdiğinden dolayı sizlere bunu da göstereceğim. Şimdi ilk gerçekten en önemli petlerimizden, en değerli petlerimizden bir tanesini takıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi dostum Golden'ın kendisi yani inanılmaz gözüküyor abi ve gerçekten aşırı değerli bir pet. İlk defa görmüş olabilirsiniz, şok olmuyorsunuz dostum. Jaack kanalında ilk defa abi. Şimdi dostum bu peti her yerden tanıyorsunuz illaki. Yani herkese şu görmüş olduğunuz parti aksotlar mevcuttur. Pardon dostum, parti aksot demişim, safari cat'ler mevcuttur. Safari cat'lerin anası babası diyebiliriz açıkçası. Bunu ilk defa görmüş olabilirsiniz dostum. Gerçekten çünkü çok nadir bir pet. Ben de ilk defa gördüm diyebilirim açıkçası. Yani ilk defa böyle takıyoruz zaten. Diğer yabancı insanlarda bile ben bunu görmedim. Trading plazalarda filan bayağı dolaşırım dostum. Bunu gerçekten çok nadir görüyorum zaten. 2000 eksisi var. Birisinin abimiz bize safari cat'leri veriyor veriyor abicim, kendisi gidiyor. Huge'unu kullanıyor. Gerçekten inanılmaz abi, görmüş olduğunuz gibi bayağı değerli bir pet kendisi de. Rap değeri zaten 85 milyar falan ama gerçekten nadirliği bayağı bir düşük. Yani az bulunuyor oyunda. Bu da onu değerli kılıyor. Diğer bir petimizde dostum 1200 eksi olan 3000 Yata Cat. Yani gerçekten ben bunu 130'a falan almıştım. 165'e satmıştım. Bunun da piyasası düştü. Görmüş olduğunuz gibi bu da değerli petlerden bir tanesi. Çünkü tamı tamına 1200 eksisi mevcut. Yani bayağı bir az dostum, düşünsenize milyonlarca oynayanın oyunda şu görmüş olduğunuz 3 petten sadece 1200 kişi de var. Gerçekten inanılmaz abi. Onun yanı sıra görmüş olduğunuz gibi Cyborg petimiz de mevcut abi. Yani gerçekten bu oyunun bayağı eski petlerinden bir tanesi. Hatta bunu gerçekten tek göstermek istiyorum. Yani muhtemelen birçoğunuz böyle bir huge petin varlığından bile haberdar değil abicim. Kesinlikle bence bunu gördüğünüzü hiç düşünmüyorum. Zaten eksisi de 2000 adet eksisi de var dostum. 2600 diyelim hatta. Zaten 2600 dostum. Yani sen kimi kandırıyorsun be abi, vallahi gerçekten inanılmaz. Görmüş olduğunuz gibi dostum gerçekten inanılmaz gözüküyor. Böyle değişik bence, bir tık kalitesiz. Çünkü oyunun ilk başlarında eklenen bir huge pet olduğundan dolayı kalitesiz gözükmesi gayet normal. Onun dışında da zaten dostum herkesin bildiği, herkesin gördüğü safe side'de bir huge Grim Reaper abimiz duruyor. Zaten buraya kadar da like atmışsınızdır. Yoksa gerçekten evinize yollarsam bu huge Grim Reaper'ı gerçekten tehlikeli olabilir abicim. Gece uyurken bir anda böyle gözünüzü açtığınızda karşınızda böyle bir şey olduğunu hayal edin. Etmeyin abicim, daha iyi, gerçekten inanılmaz. Her neyse gerçekten inanılmaz değerli petler bunlar. Bunları göstermemi sağladığı için de Yağız dostumuza destekleri ve katkıları için de bu videoya gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Burada bulunması gayet iyi oldu. Onun sayesinde de sizlere gerçekten bu değerli petleri göstermiş oldum dostum. Ve kendisinin bana hediye etmiş olduğu Huge Goblin petini de göstermiş Olmaz. Sağ olsun kendisi bizlere şu Huge Goblin'i hediye etti. Yani böyle daha önce hiç Clash Royale oynadıysanız orada goblinler var dostum, bildiğiniz onlara benziyor zaten. Onların ismi de Goblin Jaack. Gerçekten inanılmazsın abi. Allah Allah ya, nasıl benziyor yani gerçekten, onun da ismi de Goblin, bunun da ismi Goblin falan, arada nasıl bir bağlantı olabilir ki abi, gerçekten inanılmazsın Jack'cim.
Anam çıldıracağım ha.
Her neyse dostum, gerçekten inanılmaz güzel petlerimiz mevcut. Hatta bence bu Evolve olan scamlenmiş olduğum her rakamımıza değerli kategorisine girebilir. Çünkü 7500 eksisi de mevcut. Yani görmüş olduğunuz gibi kendisi bayağı da güçlü. Yaz dostumuz da video arası abone olup like atmayı unutmayın demişler. Zaten yapmışsınızdır diye düşünüyorum açıkçası. Bayağı bir güzel yalnız bu Hellrock, gerçekten scamlenmemiş olsaydım, uygun almış olsaydım gerçekten güzel bir 3 pet açıkçası. Her neyse dostum, gerçekten inanılmaz güzel petlerimizi gösterdiğimize göre, inanılmaz derecede önemli bilgilendirmelerimizi yaptığımıza göre gizli kodumuzu söyleyebiliriz dostum. Gizli kodumuz Yağız. Yağız kelimesi geçen yorum yaparsanız ve yaptığınız yorum sonunda Roblox kullanıcı adını yazarsanız sizlere en düşük 10 milyon, maksimumda 10 milyondan sonra hangi sayı geliyorsa dostum o kadar gem satıyorum. Haberiniz olsun. O yüzden dediğim gibi gems kazanmak istiyorsanız tek yapmanız gereken Yağız kelimesi geçen bir yorum yapmanız yeterli ve sonra da Roblox adınızı yazın. Şu arkadaşımız unutuyor, unutmayın abicim. Şimdi dostum en sevdiğim zamana geldik. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Siz değerli takipçilerim bana atmış olduğu giftlere bakacağım abi. Hızlı bir şekilde bakalım. Bu sefer az bir giftimiz var ama olsun dostum, düşünmeniz yeter. Nihal dostumuz her videoda olduğu gibi bayağı bir döktürmüş sağ olsun. Folex dostumuz 30 M atmış. Jaack Beck Kral abi arkadaş ekler misin demiş dostum. Dediğim gibi sadece katıl üyesi olanları ve huge pet atan dostlarımıza arkadaş ekliyorum. Ama hediyen için teşekkürler. Agoni dostumuz 5M Diamond atmış. Teşekkürler dostum. Harun dostum bunu yorumlar kısmında yazarsan atabilirim. Ama dediğim gibi dostum artık gift atıp benden gift isteyen dostlarımıza gift atmayacağım. Çünkü sonra giftimiz bu şekilde doluyor. Ben de bunu istemediğimden dolayı dediğim gibi dostum yorumlara yazmanız yeterli. Yahya dostumuz bir şeyler yazmış. Gems istemiş galiba. Bu dostumuzun çok fazla gems yok gibi, bu dostumuza atabilirim ama hızlı bir şekilde dostumuza 100 emini gönderiyoruz abicim. Hayırlı uğurlu olsun dostum, güzel günlerde harca. Gönderemiyoruz dostum. Kendisi hiçbir gift kabul etmiyormuş. Hem gift istiyor dostum hem de gift ayarlarını açıkta yapmamış. Ya neden hiç kimseden gift kabul etmiyorsunuz? Gerçekten anlamıyorum. Her neyse dostum. Kadir dostumuz güzel güzel gemsler atmış. Teşekkürler dostum. Crazy dostumuz da abi yüzem için teşekkürler demiştir muhtemelen. Rica ederim dostum. Ne demek, dediğim gibi gems kazanmak istiyorsanız yorum yapmanız yeterli. Tüm hediyelerinizi alıyorum ve teşekkür ediyorum dostum. Gerçekten inanılmaz. Buraya kadar izleyen, like atan, abone olan, yorum yapan arkadaşlarıyla video paylaşan, teyzesinin, nenesinin, dedesinin abone eden tüm dostlarımıza çok ama çok teşekkürler. Yaz dostumuz da tabii ki buraya kadar izleyen dostlarımız zaten like atmıştır, abone de olmuştur diye düşünüyorum açıkçası. Kendisine dedim ki dostum son söylemek istediğim bir şey var mı? Kendisi de dedi ki like ve abone. Bence zaten buraya kadar izleyen dostlarımız bunları yapmıştır diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi dostum tüm bunları yapan dostlarımıza çok ama çok teşekkürler. Bir sonraki efsanevi manyak videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.